Eh, ne derler, ziyade olsun mu derler. Bizi çok iyi ağırladınız Kenan Bey, çok teşekkür ederiz ama dediğiniz gibi artık iş konuşmanın zamanı geldi galiba. Çünkü eğer elmaslarımızı siz taşımayacaksanız başka birini bulmamız gerekiyor.
Şayet başka birini bulursanız.
Bence Kenan Bey çok haklı. Hiç birbirimizi kandırmayalım. Kenan Bey, bizim bu iş için size ihtiyacımız var.
Kabul.
Güzel.
Ancak bir şartım var.
Kabul.
Çok güzel. Çünkü Zerrin Hanım elmasları tek başına getirecek. Tekne güneş doğarken demir alacak ve Zerrin Hanım bütün gece benimle.
Bir saniye, komik, komik bir şey yok. Bir bitirmesini bekleyelim Kenan Bey'in. Buyurun.
Söyleyeceklerim bu kadardı.
O zaman ben siz...
Hay hay. Ee, o zaman biz sizin e, bu teklifinizi düşüneceğiz. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz, görüşeceğiz.
Hakan.
Zerrin Hanım. Teknede görüşürüz.
Ya iki çift laf edebilir miyim? Bir şey içimde kaldı.
Güvenlik var yapma. Rezil ettin bizi, rezil. Mahvediyordun.
Herife bak ya! Herife bak benim yanımda benim karıma ettiği teklife bak.
Ne karısı be, ne karısı? Manyak mısın sen?
O bilmiyor ama.
Allah Allah ya, görevin içine ediyordun oğlum, delirdin mi ya?
Adama bak ya, zengin diye parasıyla her satın alacağını zannediyor. Evladı.
Şu hale bak ya. Adamın içinden kıskanç bir maço çıktı.
Tamam ya, tamam. Tamam bitti, bitmiştir. Müdürle konuş. Ya sen bir de buraya tek başına gelmeye kalkıyordun. Sen buraya tek gelsen bu herif sana ne yapar biliyor musun? Bitti. Tamam, Efkan müdürle konuşuyorum. Bu görev senin için bitmiştir artık.
Sana ne ya? Ay sana ne? Hayat benim hayatım, karar benim kararım, beden benim bedenim. Sana ne?
Ne bağırıyorsun be?
Delirtiyorsun çünkü.
Esra.
Ne Esra?
Ne oluyor sana ya? Sen iyi misin Esra? Bak bir tuhafsın.
Değilim, sinirlendiriyorsun çünkü.
Ya bırak şimdi, ben sinirlendirmeden önce de sen bütün gün iyi değilsin. Neyin var senin ya?
Madem görüyorsun, sinirlendiğimi niye üstüme geliyorsun?
Ya ha tamam, o cibiliyetsiz kocan iki laf etti, senin tepen ondan attı değil mi? Tamam, karar senin kararın, beden senin, neyse o lafın doğrusu. Ama bu iş senin, benim ve Efkan müdürün işi. Kafanı toplaman lazım.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum.
Ağlayacak mısın daha?
Ağlayacağım, sür. Ör.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.